Herkese merhaba. Bugün Ananas Pini ve Çikolata Ormanı'nı beraber okuyalım. Çocuklar acaba bugün hangi oyun sahnesini yapmış olabilirler? Bilin bakalım. Evet, çocuklar bugün çikolata ormanı sahnesi yapmışlar. Bir gün Ananas Pini çocukların yaptığı oyun sahnesine girmiş. Çocukların bir çikolata ormanı kurduklarını görmüş. O çikolatayı çok seviyor, şekerlere bayılıyormuş. Pini önünde uzayıp giden ve çikolatadan yapılan sahneye bakmış. Çikolatanın lezzetinden dudaklarını yalamış. Çikolata ormanında çikolata ağaçlar, tatlı çiçekler, şekerden nehir ve nefis lokumlar varmış. Birden elma Epis Pini'nin yanında belirmiş. Bu ne harika, ne nefis bir orman böyle. Küçük patates Jack için de böyle bir kek yapmalısın demiş. Pini, Epi bu harika bir fikir. Diğer arkadaşlarımıza da söyleyelim. Onlar da buraya gelsinler ve lezzetli pastadan yesinler demiş. Pini, Epis ile vedalaşmış. Daha sonra büyük bir pasta yapmak için malzeme aramaya başlamış. Ballı çikolata ağacından bal alacakmış. Bu sırada çikolatadan yapılmış ve renkli temiz kağıtlara sarılmış bir asker ortaya çıkıvermiş. Çikolata asker sert bir ses tonuyla "Dur, kim var orada?" diye sormuş. Pini korkarak "Benim Ananas Pini" diye cevap vermiş. Çikolata asker "Ormanımızdan çikolata alarak ne yaptığını sanıyorsun?" diye sormuş. Pini, "Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ona büyük bir pasta yapıp hep birlikte yiyeceğiz. Bunun için malzeme topluyorum" demiş. Çikolata asker, "Bu ormandan çikolata ya da şeker almak istiyorsan önce kraldan izin almalısın" demiş. Pini, "Özür dilerim, izin almam gerektiğini bilmiyordum. Söz veriyorum hiçbir şey almayacağım" demiş. Çikolata asker, "O halde çikolata ormanında kalabilirsin. Fakat yaramaz zencefilli çörek adama dikkat et. O bir şeyler yemen için seni kandırabilir" demiş. Pini, Jack ve arkadaşları için büyük bir pasta yapamayacakmış. Bunun üzüntüsü içinde ve dönmek için yola koyulmuş. Aniden karamelli ağaçların arasından yaramaz zencefilli çörek adam çıkıvermiş. Pini'ye, "Şşt, asker gitti. Neden bir karamelli çikolatalardan tatmıyorsun? Kimse bilmeyecek" demiş.
Pini gerçekten karamelli çikolataları çok seviyormuş. Fakat askere verdiği sözü hatırlamış. Askere söz verdim. Bunun için çikolata ormanda hiçbir şey yiyemem demiş. Bu cevabın üzerine yaramaz zencefilli çörek adam ortadan kaybolmuş. Pini yürümeye devam etmiş. Gökkuşağı renkli lollipop şekerlerinin tarlasını görmüş. Bu şekerlere bakarken birden yine yaramaz zencefil çörek adam ortaya çıkıvermiş. Şşt, hadi ama bir tane gökkuşağı renkli lollipoplardan alıp yesene. Hiç kimse görmeyecek, bilmeyecek demiş. Pini gökkuşağı renkli lollipopları gerçekten çok seviyormuş. Fakat askere verdiği sözü hatırlamış. Pini, bunu yiyemem. Çünkü askere ormandan hiçbir şey yemeyeceğime söz verdim demiş. Bu cevap üzerine zencefilli çörek adam bir kez daha ortadan kaybolmuş. Pini leziz şekerleme nehrini gördüğünde çok heyecanlanmış. Birden yine zencefilli çörek adam ortaya çıkıvermiş. Hadi ama Pini, leziz şekerleme nehrinden birazcık iç demiş. Tam bu sırada asker çıka gelmiş. Zencefilli çörek adam ortadan koşarak uzaklaşmış. Bu sırada ormanda küçük meyvelerin sesi yankılanmış. Asker Pini'ye bütün oyunlara rağmen çikolata ormanından hiçbir şeyi almadığın için seni kutlarım. Sözünü tuttuğun için kral sana arkadaşlarına ikram edeceğin pasta için malzeme almana izin verdi demiş. Pini, çok teşekkür ederim. Pini böylece ihtiyacı olan bütün malzemeleri çikolata ormanından toplamış. Küçük patates Jack ve diğer arkadaşları için büyük bir pasta yapmak üzere eve dönmüş. Daha sonra Pini ve diğer arkadaşları çikolata ormanına gelmişler. Küçük patates Jack de yanlarındaymış. Bütün arkadaşlar birlikte otururken yaramaz zencefilli çörek adam ortaya çıkıvermiş. Özür dilerim Pini, söz veriyorum. Bundan sonra hep iyi biri olacağım demiş. Pini ise zencefilli çörek adamı pasta yemeye davet etmiş. Büyük pasta o güne kadar yediklerinden daha lezzetliymiş. Pini o gün verdiği sözü tutmanın ne kadar iyi bir davranış olduğunu öğrenmiş. Masal da burada bitmiş.